Excel'de beraber tarih fonksiyonlarına bir göz atalım. Kısa bir tablo hazırladım. İki tane. Hızlıca size göstereceğim. Ee, bugün fonksiyonu ne işimize yarıyor? Bugünün tarihini görmek istiyorsak, tablolarımıza eklemek istiyorsak eşittir bugün deyip tab tuşuna basıp enter'a basarsak bugünün tarihini görmüş oluruz. Bu kadar basit. Şimdi formülü, o da aynı şekilde eşittir şimdi diyoruz. Tab'a basıyoruz. Enter diyoruz. Tarih ve saati beraber attı. Bunun bir ayarı var aslında. Çok basit. Sağ tıklıyoruz. Hücre biçimlendir. Ee, özel isteğe uyarlanmış kısmı var. Veya burada tarih kısmı da var. Ee, buradan istediğiniz şekle çevirebiliyorsunuz. İsterseniz sadece saati de gösterebilirsiniz. Örnek veriyorum. Tarihi de yanına ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İkinci tablomuzda da bir tarihteki gün, ay, yılı ayırma olayı. Hemen eşittir diyorum. Gün fonksiyonu diyorum. A, G bir sütunumu, G on sütunumu seçiyorum. Enter'a basıyorum. Günü aldı tarihteki. Eşittir ay formülü için de aynısını yapıyorum. Yine aynı şekilde aldı. Eşittir yıl fonksiyonunu giriyorum. Aynı şekilde tarihi seçiyorum. Onu da almış oldu. Böyle basit, hızlı anlatımlar için takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın.